Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer buradaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bütün modellerimi görmek isterseniz de buradaki linke tıkladığınızda hepsini sırasıyla görebilirsiniz. Şimdi bu şekilde motiflerim var. Bugün sizlere yine bir takipçimin isteği üzerine yaptım bunları. Çok güzel, kolay da bir model. Siz ne yapmak istiyorsanız tabii ki onu yapabilirsiniz. Ben şimdi motifin yapımını göstereceğim sizlere. Çanta örülecek bundan. Çanta yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Birçok şeyde kullanılabilir diye düşünüyorum. Şöyle dikerek birleştirebilirsiniz ya da tığla son sıraya giderken birleştirebilirsiniz. Geçelim yapımına isterseniz. İki renk kullanıyorum. Şöyle 4 tane zincir çekerek başlıyorum önce. 1, 2, 3, 4 zincir. İlk zincirin içine giriyorum. Birleştiriyorum. 3 tane zincir çekelim. Sonra bu oluşturduğumuz halkanın içine batarak ikili trabzan yapıyoruz. Zincirle beraber 2 oldu. Tekrar bir kez daha giriyorum. Şimdi zincirle beraber 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Önce ortada bir kare oluşturuyorum bu şekilde. 2 zincir, tekrar Alize Angora Gold'un ipiyle yapıyorum bu arada. Tığ numarasını bilerek birazcık daha büyük tuttum. 4 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Motif büyük olsun diye bu ipler kaldırıyor arkadaşlar bunu. Evet, tekrar 2 zincir çektim. 3 tane trabzan. Tığımı bir kez doluyorum burada. Şu bir ve ikinci trabzanın şöyle tepe noktasına batarak 2 2 çekerek birleştiriyorum burayı. Şimdi buradan tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bu boşluğa bir trabzan. Sonra 3 tane trabzanın üzerine batarak şöyle, tığ biraz kalın olunca ilk başta batması zor olabiliyor tabii ki. 3 tane trabzan yapıyoruz buraya.
Köşede 2 tane, 3 tane de buraya yaptım. 5 oldu. Tekrar köşeye geliyorum, boşluğun içine 2 tane de buraya yapıyorum. Sonra 2 zincir. Tekrar aynı boşluğa 2 tane trabzan. Sonra 3 tane trabzanın üzerine batarak 3 trabzan. Tekrar köşe boşluğuna geliyoruz. Buraya da 2 tane trabzan yapıyoruz. Evet. Tekrar 2 zincir, 2 tane trabzan. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz bir sıra daha. Köşeye geldim. 2 tane tekrar buraya. 2 zincir. Tekrar 2 tane boşluğun içine. 3 tane trabzanın tepesine. Son boşluğa geldik. Şimdi burada 2 tanesini yaparak başlamıştık. Burada yine boşluğa 2 tane yapıyoruz. Birleştirirken tığımızı doluyoruz. Şu tepe noktasına batıyorum. Bakın şöyle 2 2 çektim. Yine 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Aynı köşe boşluğuna tekrar bir tane trabzan yapıyorum. Sonra tekrar bütün trabzanlarımızın üzerine batarak devam ediyorum. Her birinin üzerine bir tane trabzan. Yine köşeye kadar trabzan yaparak geliyoruz. Boşluğa geldiğimizde iki tane, iki tane zincir, tekrar aynı boşluğa 2 trabzan, sıradaki trabzanın üzerine batarak diğer köşeye kadar ilerliyorum şimdi.
Evet, tekrar köşeye geldim. Boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Sonra 2 tane zincir ve tekrar aynı köşeye 2 tane trabzan. Ve yine ilk trabzandan başlıyoruz. Son trabzanın üzerine kadar yine trabzanla devam ediyoruz. Şimdi bu sıradan sonra diğer renge geçeceğiz. Köşe boşluğuna 2 tane, 2 zincir, tekrar köşe boşluğuna 2 tane. Bu şekilde bitişe kadar geliyorum arkadaşlar şimdi. Evet. Son köşe boşluğuna da 2 tane yaptım. Yine tığımı doluyorum. Bakın şu tepe noktaya batıyorum. 2 2 çekerek çıktım. Bir tane zincir. Bakın burada şöyle de bitirebilirsiniz. Böyle daha düzgün olacaktır. 2 zincir çekelim. Yine bu tepe noktasına gelelim. İpimizi kaydıralım. Bir zincir çekip ben burada ipimi kesiyorum. İsterseniz burada bırakabilir. Çünkü bir sıra sonra tekrar mavi geçeceğiz. Burada bırakabilir. Tekrar buradan devam edebilirsiniz. Ben keserek yapıyorum. Şimdi diğer renge geçiyoruz. Şöyle bakın köşeden başlayalım. Buradan bir zincirle ipimi sabitliyorum ve köşe boşluğuna batarak yine bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra ilk trabzandan başlayarak sık iğne yapıyorum. 2, köşeye yaptığımı saymadım. 3, 4, 5. Şu arkadaki ipi de bakın buraya kadar gizledim. Şimdi 5 tane sadece trabzanların üzerine battığımız 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yapıyoruz. Sonra tığımızı 2 defa dolayıp şu alt sıradaki trabzanlarımız var. Bakın baştakine hemen köşenin yanındaki buraya altından doğru trabzanın giriyorum.
Dörtlü bir trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek 4 defa da çıktım. Şimdi tekrar 2 defa doluyorum. Bu sefer de yine aynı sıranın sondaki trabzanına geliyorum. Buradan da tığımı geçiriyorum. 1, 2, 3, 4'te çıkıyorum. Hemen yanındaki sık iğneden başlıyorum. Batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi köşe boşluğuna geldim. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra 2 zincir. Tekrar aynı köşeye batıyoruz. Bir sık iğne daha yapıyoruz. Hemen bu sık iğneden trabzanın üzerinden batarak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne. Tekrar tığımızı 2 defa doluyoruz. Bakın bu sefer de bu alttaki sıradaki trabzanların en başındakine şöyle altından doğru giriyorum. Bir tane dörtlü trabzan. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çektim ve çıktım. Tekrar tığımı doladım. Şimdi sıranın sonundaki trabzanın içine giriyorum. Yine tığımı altından doğru geçirdim. 1, 2, 3, 4'te çıktım. Şimdi burada da hemen yanındaki sık iğneden şöyle, daha doğrusu bakın şuradaki 11 tane, nasıl anlatayım? 11 trabzanımız var bu altta. 5 tane sık iğne yaptık. 6. da buralara battık. Şu arkadaki bir trabzan yuvasına atlıyoruz. Hemen yanındakine giriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 tane sık iğne yaparak tamamlıyoruz bu sırayı. Köşeye geldiğimizde tekrar bir sık iğne, 2 tane zincir, tekrar bir sık iğne. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyorum. Hemen ilk trabzan yuvasına giriyorum. Bir sık iğne, yine yanındakine 2. Burada da kestiğim ipi gizliyorum bakın. 3, 4, 5. Evet. Yine tığımızı 2 defa doluyoruz. Bakın alttaki sıranın, bu üstteki değil, alttaki sıranın en baştaki trabzanına tığı 2 defa dolayarak giriyorum. Önce bir ilmek, sonra 2, 2, 2 alıyorum. 4'te çıktım. Burada tekrar 2 dolayıp bir sonraki, yani alt sıradaki en son trabzana yine altından giriyorum.
Şimdi arkada bir tane yuvayı bırakıyorum. Hemen yanındakinden sık iğne yapmaya başlıyorum. Yine 5 tane sık iğne ile bitiriyorum burayı. Evet. Tekrar köşeye geldik. Burada bir sık iğne, 2 zincir. Burayı da tamamlayalım. Tekrar bir sık iğne yaptım ve başladık. İlk trabzanın tepesinden 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Şimdi buradaki trabzanların en baştakine şöyle giriyoruz. Dörtlü trabzan. Tekrar 2 doluyoruz. Şimdi en sondaki trabzanı alıyoruz. Yine bir tane dörtlü trabzan. Arkadaki bir yuvayı atlıyoruz. Hemen yanındakinden sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, 5 tane sık iğne. Burada ipimizi birleştirip bir sık iğne yapmıştık. Tekrar buraya giriyorum, bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerinden şöyle girelim. İpimizi kaydıralım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet, burada yine kesiyorum. Dediğim gibi kesmeden birleştirme noktasından ipi bekleterek de yapabilirsiniz. Şimdi tekrar maviye geçiyoruz. Yine şöyle köşeden bakın. 2 zincir çektiğimiz boşluğa giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı boşluğa ipimi de arkada yine gizleyerek ikili trabzan, 2 tane boşluğa trabzan yapmış oldum. Ve ilk sık iğnenin üzerinden başlayarak diğer köşeye kadar sadece trabzan yapıyoruz. Her bir yuvaya giriyoruz. Sadece trabzan yapıyoruz. Bu arada bu şekilde de bir motif yapabilirsiniz. Yani sonradan gittiğim sırayı yapmadan da tek bir motif olarak kullanabilirsiniz. Şöyle devam ediyorum şimdi. Bakın, şu ortaya da batıyorum. Hemen yanındaki şu yuvaya batıyorum.
Sonra her bir yuvaya yine batarak devam ediyorum. Köşeye kadar. Köşede de tekrar iki tane daha trabzan yapıyoruz. Şu son yuvaya battım. Şimdi köşe boşluğuna 1, 2. Şimdi iki tane köşeye yaptık. Sonra her bir sık iğneye batarak devam ettik. Tekrar iki tane köşeye yaptık. Toplamda 18 tane trabzan yapmış olduk. Burada iki zincir çekiyoruz. Diğer tarafa da trabzan sayımız 18 olacak. Hani yanlışlık olmasın diye söylüyorum. Bazen şu kenarlarda, batışlarda sayıları karıştırabiliyoruz. Bakın şuradaki ilk sık iğneye mutlaka batıyorum buraya atlamadan. Bu ipimi de gizleyeceğim. Şöyle yine her bir yuvaya trabzan yaparak devam ediyorum köşeye kadar. Evet, geliyorum şimdi köşeye. Evet, bakın köşeden köşeye geldim. Sondaki boşluğa iki tane yaptım. Yine 18 tane trabzan yapmış oldum. Evet, bu kenarı iki kenarda dolanıyorum. Tekrar dönüyorum arkadaşlar. Evet, sona geldim ve 17, 18'i köşe boşluğuna batarak tamamladım. 2 tane zincir çekiyorum. Yine şu tepedeki noktaya girerek ilmeğimi kaydırdım. Bir zincir. Evet, bir kez daha kesiyoruz şimdi. Her aşamada bakın, bunu da böyle tek bir motif olarak düşünebilirsiniz. Ama şimdi biz bir sıra daha gideceğiz. Şu şekli oluşturmak için. Tekrar köşeden başlayalım. İpimizi birleştirelim. Şu köşeden giriyorum. İpimi aldım, bir zincir. Yine aynı köşeye batarak bir sık iğne yaptım. Şimdi buradan tekrar sık iğne ile devam ediyoruz. Hemen ilk trabzanın tepesinden giriyorum. 1, şöyle sayarak gidelim bu sefer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Evet, 9 tane sık iğne yaptım. Burada tığımı bir kez doluyorum. Şimdi şu aşağıda oluşturduğumuz iki tane çatal trabzanın altından ikisini birden alarak giriyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak. Tekrar dönüyorum. Şimdi burada arkadan herhangi bir yuva bırakmadan devam ediyorum. Hemen sıradaki sık iğneden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 9 tane sık iğneyi tamamladım. Bu şekilde yapıyoruz. Buradaki çizgi. Köşeye geliyorum. Tekrar bir tane sık iğne boşluğun içine batarak 2 zincir, tekrar aynı köşe boşluğuna bir sık iğne daha yaptım. Şimdi ilk trabzanın tepesinden yine sık iğne yaparak başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bunu şöyle anlatayım. Tığla birleştirmek isterseniz, hani örerken birleştirmek isterseniz eğer bu sırayı yaparken birleştirmeniz gerekiyor. Ama bana bu şekilde zor geliyor. İğneyle de daha güzel geliyor. Mesela ilk sık iğne yaptığınız anda buradaki aynı hizada aynı sıradaki sık iğnenin içinden girerek, hani göstermek için yapıyorum şu anda bunu. Şöyle alıp mesela devam ediyoruz. Diyelim ki her defasında bu işlemi yaparak bu şekilde birleştirmeniz gerekiyor. Eğer buna üşenmezseniz böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben burayı bitireyim. 9 demiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar burada 9 sık iğneden sonra bir kez doladım. Yine 2 tane trabzanı bu şekilde alıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Hemen arkasındakinden 1, 2, yani aslında saymanıza da gerek yok arkadaşlar. Ben hani sayıları bilin diye söylüyorum. Her trabzanın tepesine batarak sık iğne yapıyoruz. Yalnız şurada tabii ortayı bulmamız önemli. Onun için sayılar önemli. Bu şekilde köşe boşluğuna kadar bakın geldim.
Tekrar boşluğa bir sık iğne, iki tane zincir, tekrar bir sık iğne. Bu şekilde bütün köşeleri tamamlıyoruz. Şimdi geliyorum başlangıç noktasına kadar. Evet, sıra sonuna geldim bakın. Şimdi iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine ilk yaptığımız sık iğnenin şöyle üzerine girelim. İpimizi kaydıralım. Bir tane zincir. Tekrar ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunları şöyle dikerek birleştireceğim ben. Bakın bu şekilde. Yine aynı renk ipimizi alalım. Nasıl diktiğimi göstereyim. Daha önceki çantada da aynı şekilde dikmiştim. Evet, 4 tane motifim oldu şu anda. Şu ipleri tabii arkadan sonra gizleyeceğim. Şimdi burada böyle kaldı ama bakın şu şekilde getiriyoruz. Köşeden giriyorum. Şöyle. Buraya bir düğüm atalım. Yine şu buğday tanesinin, bakın yine köşedeyim hala. İkisinin şöyle altından girdim. Burada da aynı yerde köşedeki şu buğday tanesinin arasından giriyorum. Pardon. Ve ipimi çekiyorum. Çok fazla üst üste bindirmeden iğnem bir bu taraftan bir bu taraftan her birine sırayla, bakın şimdi buradan da şöyle elimde tutarak daha rahat yapıyorum, size de öyle göstereyim. Buradan girdim, buradan çıktım. Sayılarımız zaten aynı olduğu için bakın şimdi şuradan çıktım, hemen yanındaki buğday tanesinden giriyorum, bu taraftan çıkıyorum. Sonra bu taraftan giriyorum, bu taraftan çıkıyorum. Sırayla her bir yuvadan bir önden bir arkadan, bir bu taraftan ikisini bir aldım. Şimdi hemen yanındakinden ikisini bir aldım. Tabi burayı hiç sıkıştırmıyorum bu arada. Şöyle bakalım. Bu şekilde bir görüntümüz oluyor.
Şöyle giriyorum. Sonra yanındakinden giriyorum. Bu şekilde. Şimdi tamamlıyorum sıra sonuna kadar. Evet, burayı tamamladım. Şimdi tekrar hemen şu motifi yanına getirelim. Bu tarafa doğru tekrar dikeceğiz arkadaşlar. Sonra da bunu koyup buradan ipimizi takıp, yani ipliği kesmeden mümkün olduğunca motif birleştirmeye çalışıyorum. Şimdi buradan geliyorum. Şu köşeden buradaki köşeye geçelim. Aynı şekilde köşede açıklık kalmasın diye her bir yuvadan batarak devam edeceğim burada da. Evet, şimdi şöyle kıvıralım. Diğerinde artık ipimizi mecburen tabii kesip iki köşeyi birden birleştirebiliriz. Evet. Burayı da tamamlayalım. Tekrar görüşelim. Evet, 4 tane motifi birleştirdim bakın arkadaşlar. Böyle güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Bu şekilde birleştirerek istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın farklı farklı şeyler deneyebilirsiniz bu motif üzerinde. Örerken de bahsettim. Sadece şu küçük ortaya alabilirsiniz ya burada bitirebilirsiniz. Yine son sırayı örerken birleştirebilirsiniz. Bu şekilde farklılıklar da yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.